İğne Oyalarım Kerime kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü anlatımımda sizlere çok kolay bir oyanın yapılışını anlatacağım. Oyam için daha önce zürafalarımı çekmiştim. Hemen zürafaların üzerine yapacağım. Oyam için ipimi düğümlüyorum. Bu şekilde ipimi zürafama düğümledim. Bir tane zürafa atlayarak ikinci zürafama atıyorum. Üzerinden dönüyorum. İçinde beş tane küçük yaprak yapıyorum. Yaprağım için bir tane pırpır yapıp pırpırımın tepesine çıktım. Bu şekilde iniyorum. Boyunu ayarladıktan sonra sıktım. Aynı şekilde dört tane daha yapıyorum. Biraz bu şekilde kaydırarak beş tane yaprağımı yapıyorum. beş tane yaprağımı yaptım. Şuradan düğümleyip ipimi kesiyorum. Bir tane çiçeğimi yaptım. Şimdi ara, arada şu kadar mesafe bırakarak diğer çiçeğimi yapıyorum. Bu arada ben çok mesafe bırakıyorum çünkü şuraya da başka renk çiçek koyacağım. Tekrar bu şekilde düğümlüyorum. Ve az önce yaptığım çiçekten bir tane de buraya yapıyorum.
Şurada da bir tane çiçeğimi yaptım. Şimdi ortada bir çiçek yapıp etrafına geçiyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Siz dilerseniz farklı bir şekilde de yapabilirsiniz. Ben kenarlarına bu şekilde yaprak yapacağım. Bir tane yaprağımı yaptım ve şimdi diğer yaprağımı yapıyorum. Şuraya ipimi düğümlüyorum. Şuradaki zürafamı atıyorum. Yaprağımın, pardon zürafamın üzerinden bu şekilde dönüyorum ve içinde bir tane pırpır yapıyorum. Şuraya atıyorum. Bakın bu şekilde oluyor. Tekrar şuraya atıyorum. Sol tarafta sürekli pırpır yapıyorum.
Kolay ve değişik bir model. Rahatlıkla ilerleyebileceğiniz güzel bir model. Bakın bu şekilde beş sıra oldu. Şimdi şuraya atıyorum. Şuradan yapıştırdım bu şekilde. Şuraya atıyorum. Tekrar şuraya atıp şuradan bir tane pırpır yapıp kesiyorum. Bakın bu şekilde. Bunu biraz yakın yaptım. Siz dilerseniz bunun gibi de yapabilirsiniz. Şunun arasında bir tane zürafa bıraktım. Bunu da bırakmadım. Bunu da biraz dediğim gibi yakın oldu. Bir tane zürafa yaparak devam edebilirsiniz. Bir tane daha göstermek istiyorum hemen. İpimi düğümledim. Bir tane zürafa bırakarak şuraya atladım. Üzerinden dönüp içinde bir tane pırpırımı yapıyorum. Şuraya atarken bu şekilde ipimi çekiyorum. Sol tarafta pırpırlarımı yapıyorum. Toplandığı zaman ötü yapmadan önce güzel bir şekilde düzeltin. Sonra ötünüzü yapın. Daha düzgün duracaktır.
Tekrar ipimi kesiyorum. Modelim bu şekilde oldu. Bakın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İğne Oyalarım Kerime kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.